Ve Talisca'dan ilk Fenerbahçe hamlesi geldi. Taraftarları da tabii ki heyecan sardı efendim. Brezilyalı bakın Fenerbahçe'den hangi futbolcuları sosyal medyadan takibe aldı? Fenerbahçe'nin ara transfer döneminde renklerine bağlamaya hazırlandığı Brezilyalı Anderson Talisca'dan dikkat çeken bir hamle geldi. Fenerbahçe, Talisca transferi için gün sayıyor. Oyuncuyu ikna eden Sarı Lacivertliler Al Nassr'la pazarlıklarında da son aşamaya geldi. Fenerbahçeli taraftarlar heyecan içinde Talisca transferinin resmiyete dökülmesini beklerken Brezilyalı futbolcudan flash bir hamle geldi. Anderson Talisca sosyal medya hesabından Fenerbahçe'nin Brezilyalı futbolcuları Fred ve Rodrigo Becao'yu takibe aldı. Talisca'nın bu hareketi sosyal medyada Fenerbahçeli taraftarlar arasında büyük yankı uyandırdı.